e, Ensarioğlu, Diyarbakır Milletvekili AK Parti'nin bu son gelişmelerle ilgili olarak aslında Selahattin Demirtaş'ın Abdullah Öcalan sonrası Irak, e, Suriye, e, İran ve Türkiye'deki Kürtlerin lideri konumuna taşınabileceğine yönelik olarak ve Başak Demirtaş'ın aday olmasının da e, Ekrem İmamoğlu'nun kaybetmesi açısından olumlu olacağına yönelik olarak bir görüş belirtti. Hatta e, şeyin e, Demirtaş'ın e, savunması üzerinden de Kürt muhafazakarlığına gönderme yapmasından dolayı da olumlu bir gelişme olarak değerlendirdi. Şimdi burada özellikle kimi izleyicilerimiz e, diyorlar, kimileri diyor ki bir daha Ali Tarakçı izlersem, ya tabii ki izlemeyin arkadaşlar. İzlemek zorunda değilsiniz. Benim kanalım ne bir Kürt siyasal hareketinin kanalı, ne C H P'nin kanalı, ne AK Parti'nin kanalı, ne M H P'nin kanalı. Burası benim kanalım ve ben bu kanalda herkesi çıkartıyorum. Yani benim siyasal olarak düşüncelerine katılmasam da saygıyla dinliyorum. Nedeni de şuradan dolayı. Toplumun farklı kesimlerinin farklı bakış açılarını hem sizlerle buluşturuyorum ve kendim de bir şeyler öğreniyorum. Bakın yani yapmayın şu illa bir tar- ya zaten istiyorsanız P K K'yı dinlemek, P K K'nın kanalları var. H D P ile ilgili onların kanalları var. C H P'lilerin var. AK Partililerin zaten medyanın yüzde doksanına sahipler. Ya burada işte biz de biz bizeyiz arkadaşlar. Ne yapalım yani? Ya, dinlemeyeceksiniz, dinlemeyeceksiniz. İstediğiniz zaman da e, gidip bir başka yerde dinleyebilirsiniz. Biz kimseden para almıyoruz ki dinlerken siz de bize para ödemiyorsunuz. Gönüllü bu ilişkinin tamamı. Nefes tüketiyoruz burada. Kimse bize maaş mı diyor Allah aşkına? Recep Canpolat, ben sana para da ödemiyorum.
Hayır, hayır.
Sen de bana para ödemiyorsun. E sonuçta yani kendi kaynaklarımızla dönüyoruz Allah aşkına. İnsanı deli ediyorlar bazen. Ne zannettiklerini merak ediyorum. Ya C H P'yi eleştiriyorsun. C H P'nin trolleri saldırıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyorsun, onun. Muharrem İnce'yi eleştiriyoruz, onun. Ümit Özdağ'ı eleştiriyoruz, onun. Sinan, ya ya kardeşim ben doğru bildiğim, yanlış da söyleyebilirim. Ya ben Allah değilim, peygamber değilim, kutsal bir Tanrılar Dağı'nda, peygamberler dağında yaşayan bir siyasetçi de değilim.
Haşa.
Anlatabiliyor muyum? Yani elimizden geldiği kadar, bildiğimiz kadarıyla sizinle paylaşıyoruz. Tam bu noktada ilginç bir şey söyleyeceğim sana. Çok bugün dikkatimi çekti. Senin de dikkatini çekecek mi bilmiyorum. Ekrana veriyorum.
Evet, Dem İrtaş.
Şimdi ya DEM Parti'nin de hiç de durup dururken çayın deminden kaynaklandığını düşünenlerden değilim. Bir başka daha iddiada söyleyebileceğim. Rastlantı bir şey olmadığını söylüyorum. Hatırlarsan on dört Mayıs öncesi ve on dört Mayıs ile yirmi sekiz Mayıs arasında Selahattin Demirtaş tweet atarken neden, nereden tweet attığını söylüyordu?
Şeyden <laughs> neydi çay?
Çay şeyiyle ilgili.
Ne onlar ne ne onlar
O yani e, Demi, Dem olayında mesela çok ilginç. Ben de bir kulis bilgisi paylaşmıştım. E, demiştim ki Selahattin Demirtaş, e, Başak Demirtaş'la eşiyle görüşmeden birkaç gün önce H D P'nin eş genel başkanları Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettiler. O ziyaretin ardından Başak Demirtaş adaylığını, yani o ziyaretin ardından sonra biliyorsun Saruhan Oluç eski grup başkan vekili ve bir milletvekili dün Selahattin Demirtaş'ı Diyarbakır cezaevinde ziyaret ettiler.
ziyaret.
Çıkarken de dediler ki aslında Başak Demirtaş'ın e, adaylığını H D P ile beraber organize bir şekilde, ya beraber organize ettik, çekilmesini de beraber organize ettik. Yani bir anlamda hem muhalefete hem siyasal iktidara farklı bir şekilde e, mesaj verdik dediler. Ama ben de uzun süredir şunu söylüyorum. Diyorum ki kardeşim e, Kandil ve İmralı okey demeden e, H D P'nin genel merkezi aday maday belirleyemez. Bu gerçeği görün ki ben Selahattin Demirtaş dışarıdayken bir tez atmıştım.
Kesinlikle.
Selahattin Demirtaş eğer Öcalan ve Kandil isterse e, Diyarbakır'ın sokaklarında yürüyemez demiştim. Ya buradan çıkınca şöyle bir H D P'nin içerisinde, H D P seçmenin nezdinde Selahattin Demirtaş'ın çok büyük saygınlığı olduğu gerçeğini kimsenin görmemezlikten gelmesi mümkün değil. Böyle bir tarihsel gerçek var. Ama o partinin içerisinde de P K K kadrolarının ve Kandil'in ve Öcalan'ın da ne kadar etkin olduğunu bilebilmek için çözüm süreci sürecinde H D P'nin nasıl kurulduğunu, Öcalan'ın H D P'nin kurulmasıyla ilgili nasıl talimat verdiğini, o zaman B D P'ydi hatırlarsın Recep Canpolat. E, B D P'nin Türkiye Partisi olmaya yönelik olarak Türkiye soluyla beraber Kürtlerin geniş bir Türkiye Partisi kurması projesiydi.
Hatırlıyorum.
O projenin devamıdır DEM Parti'de. Ve Öcalan'ın dışında yürütmeler de mümkün değildir. Bu gerçeğin altında çizmek gerekiyor. Onu da bir kez daha paylaşmak istedim. Buyur e, Recep Canpolat.
Evet, doğru bir tespit. Yani o dönemde de baktığın zaman çözüm süreci, ben çözülme süreci diyorum o dönemin içerisinde. Burada Abdullah Öcalan e, bir anlamda e, siyasi e, hareketi kontrol altında tutuyor. İmralı'nda cezaevinde olmasına rağmen. Dağdaki teröristleri, Kandil'deki yapılanmayı kontrol altında tutuyor ve bunu da beceriyor. Gerçekten de beceriyor. Burada da e, ciddi bir manada, ciddi bir şekilde de siyasi iktidarın yol açtığı, alan açıyor. Bunun sebebi de Abdullah Öcalan'ın itirafçı olması, oradaki birçok noktadaki kendi yaşam alanını genişletmek adına, ki orada istediği yapıyı kurdurtturdu. İmralı'da e, turist gibi değil, böyle krallar gibi yaşıyor orada. E, cezaevindeki mahkum gibi değil yani. Turist gibi, krallar gibi yaşayan bir yapı. Dubleks evi var orada. Dubleks Yani cezaevinin içerisinde dubleks, kaldığı yer dubleks. Üstte yatak odası var. Aşağıda oturma grubu var. Orada üç tane P K K'lı terörist var. Yanında muhabbet ettiği, getirdiği. Böyle bir yapının içerisinde yaşayan bir adamdan bahsediyoruz. Ve devlete de ciddi bilgiler verdi. O ciddi bilgilerin içerisinde ama e, Kürtleri ise e, şey güzel söylemiş Gülşen Hanım, Kettle'dan. Kettle'dan mesaj atıyor.
Kettle, evet, yani dem, dem, kettle. Şimdi bir tanesi oradan ukalalık yapıyor. Diyor ki demin anlamını bile bilmiyorlar. Ya bizi salak yerine saymayın sevgili izleyiciler lütfen. Ben sizi salak yerine saymadım bile bizi de salak yerine saymayın.
Evet.
Demin anlamını biliyoruz. O kadar salak mıyız? Ben sadece bir rastlantıya dikkat çekiyorum.
Evet.
Kettle'dan tweet atmalar, ardından Demirtaş'ın Dem isminin DEM Parti'de kullanılması.
Evet.
Rastlantı mı diye sordum. Siz nasıl anlıyorsanız öyle anlayın.
De, Dem e, Abdullah Öcalan'ın noteridir. Abdullah Öcalan ne derse onu yapmak zorundadır. Kandil'in üzerinden talimat vererek ki meclisteki Dem milletvekilleri dağdaki bir P K K'lı terörist tarafından yönetilir. Kime ne söyleyeceklerini o bilgileri verirler. Dar bir kalıbın içerisinde e, üç beş kişi vardı. Bunların içerisinde Perdi, Pervin Buldan, e, Sırrı Süreyya Önder'dir. Bunlara mesajlar gider. O mesaj aşağı doğru iner ve gerekli birçok şeyden haberleri yok. Ki Demirtaş'ın Kürt, e, Kürt milliyetçileri üzerinde ciddi bir etkisi vardır. Bunu da kendini korumak, ailesini korumak adına e, karısını da bu sahneye sokup geri çekeceğini biliyordu. Ben Demirtaş'ın, e, Başak Demirtaş'ın aday olma ihtimalinin sıfır olduğunu söylemiştim. Güçlü bir aday diye nitelediler. Hayır, güçlülüğünden değil, Abdullah Öcalan ikinci Demirtaş'la uğraşamam deyip adaylığını çektirecek ve bu da bizzat İmralı'nın talimatıyla ve Kandil'in koordinasyonuyla yapılmıştır.
İşte burada, burada ilginç bir şey var. Ee, bir soruyu üzerinden sorumu soracağım. Selahattin Demirtaş'ın çıkmasını P K K istemiyor deniliyor. Ben başka bir iddiayı söyleyeyim. Selahattin Demirtaş P K K tarafından P K K'dan devlet mi koruyor diye sormak gerekiyor. Bir kenara yazın lütfen. Onu lütfen bir kenara yazın. İkinci bir olay, yani bunu söylerken de o AK Parti milletvekili Ensarioğlu'nun lütfen söyletisini dikkatli bir şekilde okursanız ne demek istediğimi daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Israrla şunu söylüyorsun. Diyorsun ki Öcalan üzerinde tecrit yok. Öcalan aslında mesajlarını gönderiyor. Ama Kürt siyasal hareketi açısından hem DEM Parti'nin yetkilileri açısından geçtiğimiz günlerde Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılmasıyla ilgili yapılan yürüyüşler, eylemlikler üzerinden de e, haklı olarak şöyle bir şey var. Tamam, ki aynı senin tezini gündeme getirdiğimde şöyle söylediler, yazdılar e, mesajlar birinde. Ya Ali Tarakçı, tamam böyle iddiada bulunuyorsun. Kardeşim Öcalan'la görüşemiyorlar, avukatları görüşemiyor, akrabaları görüşemiyor. Nasıl bu mesajı gönderiyor dediğinde de ben de şöyle demiştim. Siz Öcalan'la hiç kimsenin görüşmediğini mi düşünüyorsunuz gerçekten? Orada devletin yetkililerinin olmadığını mı düşünüyorsunuz gerçekten diye sormuştum. Evet, top sende Recep Canpolat.
Ya Bekir Bozdağ on üç Mart'ta ben e, bir yazı yazdım ve bunu da paylaştım. Yazımın dışında on üç Mart'ta e, Abdullah Öcalan'a görüşmeye gidiyorlar. Bir avukat, bir hakim, bir savcı diyerek. Bunu yazdım. E, yirmi dokuzunda veya yirmi sekizinde şey yazdım. Murat Ağırel yazdı köşesinde. E, P K K ve Bekir Bozdağ o dönem Adalet Bakanı ve seçimden sonra, yani Mart ayında olan bir hadise. E, dedi ki Bekir Bozdağ, ya dedi devamlı dedi İmralı'ya gidiyor. Ben nereden öğrendim? E, biliyorsun ben eski Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nde basın danışmanıydım. E, basın baş müşavirliği de yaptım. Kıyı Emniyeti'nin botları hareket ettiği zaman İmralı'nın lojistik ekipman işlerini Kıyı Emniyeti'nin botları ve sahil güvenliğin botlarıyla yaparlar. Ama ağırlıklı olarak birileri götürür getirirken Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün botları kullanılır.
İnternet yine kesildi.
Ve ben, ben oradan haber aldım.
Ya Recep, e, internet bir kez daha kesildi. E, söylediklerini baştan alırsan çok sevinirim.
Şu anda sesim geliyor mu?
Geliyor. Çok ilginç. E, belki bunu bir komplo teorisi gibi görecekler. Yayınlarda böyle çok önemli bir konu olduğunda mutlaka, ben şu anda bir oteldeyim Edirne'de. Hem otelin, otelin interneti hem kendi internetim kesiliyor. Evde de yaşıyorum bunu. Geçen Oytun Hoca'yla konuşmuştum.
Vallahi.
Ya böyle bir müdahale mümkün mü? Dedi ki bir, yapay zeka ile elektriklere ve internete müdahale edebilmeleri mümkündür diye söylemişti. O açıdan ya kesildi, resmen uçtu yani. İkisi birden uçtu. Ee, bir kez daha tekrarlarsan sevinirim. Evet.
Evet, tabii ki tekrarlayayım. Şöyle ki e, Abdullah Öcalan'la görüşülmüyor noktasında ben e, iki sene önceki kongre geldi ki otuz dört aydır tecrit diyor. yirmi dört ay önceki e, kongre gele e, ses kaydıyla beraber katıldı. Görüntüsüyle kendinin Tanrı'ya yakın bir insan olduğunu söyleyerek e, kongre gelin son e, şeyinde olağanüstü olan kongresinde Kandil'de konuşma yaptı. Şimdi onun da dışında bir hadiseyi söyleyeyim. on üç Mart'ta ben bir haber yaptım. Dedim ki Kandil'de dedi şey e, Abdullah Öcalan İmralı'da birileri ziyarete gidecek ve Abdullah Öcalan'a geçen seçimde mektup yazdıranlar bu seçimde siyasi iktidar ne anlaşma yapacak diye bir yazı yazdım.
Ondan sonracığıma bunu yirmi dokuzunda veya yirmi sekizinde Murat Ağırel yazdı. Benden on on beş gün sonra. Ve bu e, mevzu cereyan ettiğinde Bekir Bozdağ Adalet Bakanı'ydı. Google'da bir tararsanız e, yirmi dokuzu veya otuzunda bir konuşması var. Bekir Bozdağ dedi ki İmralı'ya devamlı gidiyor. Ben önceden Kıyı Emniyetinde başmüşavirlik yaptığım için Kıyı Emniyetinde ciddi kaynaklarım vardır. İmralı'nın lojistik işlerini ya sahil güvenlik komutanı lojistiğe bakmaz da Lojistik Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün botları gider. Yani ihtiyaçları falan İmralı'nın e, Kıyı Emniyet'in botlarıyla giderler. Avukatları veya savcılar, hakimler çok üst düzeydekiler sahil güvenliğin botuyla yanaşırlar oraya. Ve gitmişti ve ben oradan haber almıştım. Hatta sormuştum. Ee, bir avukat, bir savcı ve bir hakimin e, Abdullah Öcalan'la görüşmeye gitmek için adaya gideceğinin bilgisini almıştım. Ve ben bunu paylaşmıştım. Ve daha sonra da bu bilgiyle ilgili olarak da haber valenle yapmıştık. Sonra diğer ana akım medyadan da e, Abdullah Öcalan'ın ziyarete gidildi diye. Tecrit falan yok. Yani orada istediği zaman istediği kişiyle görüşebiliyor. Aileden görüşmüyordur. Avukatlarını zaten istemiyor. E, Abdullah Öcalan e, şey gibi e, pabuç gibi sallıyor, o gönderiyor. İhtiyacım yok sizlere diyor. E, bu sürecin istediği şeyinde herkese görüşebiliyor Abdullah Öcalan. Orada tecrit falan yok ama bu sürecin içerisinde Başak Demirtaş'ın o şovu e, yapmasını, adayım demesi ve daha sonra o şovu engelleyen ise kendi şovunu yaptıran Abdullah Öcalan'dır. O Kandil'e talimat vermiştir. Bu milletvekilleri Kandil'de bir teröriste bağlıdır. Türk milletine veya bu milletin insanına bağlı değildir. Oradan gelen talimatla e, gereken mesaj gitti. E, Saruhan Oruç, Oluç'la birlikte bir milletvekili de en son detayları konuştular. Bu sürecin içerisinde kendine yaşam alanı bulmak zorundaydı ki e, yaşam alanı daralmış durumda Selahattin Demirtaş'ın. Ki seni başkan yaptırmayacağız diye ki yoğun bir şekilde bu özellikle İmamoğlu sevicileri var ya, gazeteciyim diye İmamoğlu'nun şahşahçılığını yapanlar var ya, çıkıp onlar dediler ya Başak Demirtaş Ekrem İmamoğlu'nu engellemek için A K P ile anlaştılar işte Selahattin Demirtaş seçimden sonra çıkacak diye. Hayır, ee, Recep Tayyip Erdoğan'ı tanımıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan kindar bir adamdır. Kindar bir siyasetçidir. Seni başkan yaptırmayacağım diyen Selahattin Demirtaş ağzıyla kartal tutsa onun çıkmasına veya onlarla masaya oturmaz. Birilerini gönderir, ayrı bir şey ama hiçbir şekilde. Fakat Abdullah Öcalan şu mesajı vermek zorundaydı.
Başak Demirtaş'ın adaylığı Murat Kurum'a yarıyordu, AK Parti'ye yarıyordu ama dedi ki burada patron benim dedi. Demi ben yönetirim dedi ve burada güç bende dedi. O şovu yaptı. İkinci bir Demirtaş'ı piyasaya sokmam dedi ve bunu da siyasi iktidara bir mesaj olarak iletti. Ee, Abdullah Öcalan'ın İmralı'daki e, sakini dedi, terörist başının e, yaptığı bir operasyon Kandil'in üzerindeki Murat Karasu'nun konuşmasının metninin aralarına bakarsan, bugünkü Selim Çürükkaya'nın YouTube'daki e, konuşmasını lütfen Ali'cim müsait olursan bir dinle. Selim Çürükkaya'nın Hani T V diye. Onları da bir dinlersen net mesajı da görebilirsin diye düşünüyorum sevgili dostum. Evet.
Recep, ben seni duymakta zorluk çekiyorum şu anda.
Ali abi ben seni duyuyorum.
E, duyabiliyor musun beni?
Sesin duyuyorum, duyuyorum. Sesin gürül gürül geliyor.
Tamam, duyuyorsan problem yok. Ee, ben bir şey daha denemek istiyorum. Mümkünse bir saniye. İnternetle ilgili olarak e, izleyicilerimiz izliyorlar ama bende bir sorun var.
Evet.
Onu çözmeye çalışacağım. Hemen. Evet. Ee, kendi cep telefonuma bağlanmayı deneyeceğim. Sevgili izleyiciler, birkaç saniye lütfen. Müsaade edin. Evet.
Bir taraftan da ben konuşuyorum olmazsa bizim yüzümüzü görmesinler. Sadece şunu da söyleyeyim. Ee, Selahattin Demirtaş'ı tehdit eden Abdullah Öcalan'dır. Senin karın var, iki tane çocuğun var diyerek tehdit eden Abdullah Öcalan'dır. Hatta benim yerime seni getireceklermiş diyen Abdullah Öcalan'dır. Üstü kapalı bir şekilde mesaj veren Abdullah Öcalan'dır. Bu İmralı'ya giden Sırrı Süreyya önderleri, Pervin Buldan'lara, Leyla Zana'yı İmralı tutanaklarında var. Açık açık ölümle tehdit ediyor. Canına mal olur diyor. Leyla Zana'ya bizzat canıyla mal olur. Ve bunu devlet görüyor arkadaş. Bu, bu İmralı tutanaklarında yayınlandı. Lütfen girin okuyun sevgili izleyiciler. İmralı tutanakları diye Google'a yazın ve okuyun. Onun için sevgili e, izleyiciler bu konuda e, Baron e, bu konuda Kürtlerin düşmanı Abdullah Öcalan'dır. Kürtlerin iradesi falan değildir. Yani Kürtlere yaptığı hakaretleri şöyle bir okuyun, bir girin, bir bakın. E, hepsini net bir şekilde görebilirsiniz. Bugün Başak Demirtaş'ın e, adaylığını engelleyen Abdullah Öcalan'dır. E, bunu da siyasi iktidara, e, Recep Tayyip Erdoğan'a patron benim demek amacıyla e, Yani bu bir mesajdır. O mesajı da vermiştir ee, sevgili dostlar. O konuda da söyleyeceklerim bunlardan ibarettir sevgili Ali.
<laughs>
Yunanistan üzerinden bağlanmayın cepten diyor.
Evet, yani Yunanistan üzerinden mi bağlanıyorum onu bilmiyorum yani. O, bir de öyleyse e, kol böreği olarak fatura ödemeye hazırlan demektir bu.
Evet, hayırlısı, hayırlısı. Evet sevgili Ali'cim, benim Başak Demirtaş'la ilgili yorumlarım bunlardan ibaret. Selahattin Demirtaş'la Abdullah Öcalan'ı tanımak ve P K K terör örgütünün nasıl bir mantalite içerisinde kurulduğu dört başlı temeli görmek. Üç tane süreci vardır. Kürdistan devrimcileri diye başlayıp Apocular diye devam edip P K K deyip örgütü belli bir noktaya getirdikten sonra cezaevinde tutuklandıktan sonra e, cezaevine girdikten sonra üç süreci vardır. O dönemde Suriye'deki muharebatın kucağındaydı. Şimdi MİT'in kucağında. Fark eden bir şey yok yani. Dün muhaberata çalışıyordu. Esad ailesine çalışıyordu. Ve Türkleri, Türk askerini şehit ediyordu. Şimdi de e, yine yönetiyor, yine yönetiyor. Ama bu noktada da e, bir yere doğru evrilmeye çalışıyorlar. Fakat bu evrilme nereye doğru gidecek? Türk milletinin uyanık olması gerektiğini düşünüyorum. Sevgili Ali, bunu da son söz olarak vermiş.
E, çok çok teşekkür ediyorum Recep. E, başka bir son sözün varsa onu alayım. E, herhangi bir hatırlatmak istediğim bir mesele varsa.
Canının sağlığı sevgili dostum. Ee, Amerika'ya gidiyoruz herhalde. Ya,
Valla davet ettiğin her yere gelirim. Tabii Gülşah izin verirse.
e, yenge hanıma da yenge hanımdan izin alırız. Çünkü Erdem'in hanımı da izin vermiyor. Onu da söyleyemiyorum burada. <laughs> İzin alırız yenge hanımdan. Ee, o organizasyonu yapalım inşallah. Ee, beraber gidelim.
Ee, şeyle, e, <clears throat> yani İsviçre konusunda niye olmasın diye e, söylüyorum. Yurt dışı olabilir. E, ama e,
Şu on iki gazeteciyi de bir Sezgin bana söylemedi. Beş tanesini biliyorum ben de. Ee, beş tanesini biliyorum ee, bunların. Ee, on ikiyi bana söylemedi. İnşallah sana söyler orada.
hemen bir şey söyleyeyim. Fikret Kaçar soruyor. Hemen yayını kapatmadan söyleyeyim. Azerbaycan'da Aliyev'in seçimleri doksan iki nokta altı ile doksan iki nokta bir ile kazanmasıyla ilgili hem Erdoğan hem Kemal Kılıçdaroğlu tebrik etti Aliyev'i e, ve ben bugün bir şaka yaptım. Dedim ki Aliyev, pardon dün yapmıştım. E, kendisine oy vermeyen sekiz nokta dokuzu arıyormuş. Kim ulan bu sekiz nokta dokuz diye. E, senin bu konudaki düşüncen nedir? Aliyev'in yüzde doksan iki nokta bir ile seçim kazanmasıyla ilgili.
Ya dünyada böyle bir seçim sonucu yok. Bu sadece diktatörlerin olduğu ülkelerde olur. Aliyev'in aldığı oy e, yüzde on on beştir en fazla. O da yanındaki Bakü'de yaşayan belli bir insan kitlesidir. O yüzde seksen beş ise oturup e, tek tek basmışlardır. Aliyev, Aliyev, Aliyev diye. E, karısının birinci Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu bir ülkeden e, bir şey beklemiyorum ben. Ama orada da Azerbaycanlı Türkler var. Bizim kardeşlerimiz. Orada biliyorsun e, Karabağ'ın alınmasında Türk askerinin büyük, çok büyük bir katkısı var. Allah onlardan razı olsun. Şehitler de verdik. Ama e, demokrasi diyeceğiz e, orada ne olursa olsun. Çünkü bir yapı var. O yapı e, kolay kolay dağılamaz diye düşünüyorum. Aliyev'in oğlu Haydar Aliyev'in de babaları Haydar Aliyev'di. Şimdi oğlu e, Haydar Aliyev'e de geçeceğini düşünüyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Azerbaycan'daki kardeşlerime de Allah yardımcılar olsun diyorum. Demokrasi yok orada ya Aliyev'in seçimlerinde.
Canan, Canan diyor ki oyları tersten yazmışlar.
Efendim?
Sonucu.
Neyse hayırlısı bakalım.
Çok teşekkür ediyorum Recep Canpolat.
Ben teşekkür ederim sevgili Ali.
Başka bir yayında görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.
Var olasın. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, olsun, Allah şifa versin.
Allah'a emanet ol sevgili.
Kendine iyi bak, bize lazımsın.
Sağ ol, var olasın. Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, yayını beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın lütfen. Ee, yarın saat on altıda ve akşam saat yirmi iki otuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.